If someone falls, hold pull to the pull down back. Neyse.
Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam.
Gel. O ne lan? Dur. Lan dur!
<laughs> Şeye döndük ya. O Speedy sahnesi.
Aha, bak gerizekalıları gördün mü? Bak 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 bak.
Aa, mallar aşağı düşüyor.
Sakin. Gel.
Bunu deyip düşsen bayağı gidelim. Tamam bak sırayla.
Gel.
Ne yapıyorsun? Aynı anda mı zıplayacağız?
Space'e bas.
Tamam bakacağız.
Gel aynı anda. Lan gerizekalı. Ah! Gel.
Çek beni.
Gel. Heh.
Heh, tamam. Nasıl çekiyormuşsun?
E'ye basılı tutuyor.
<laughs> Tamam.
Kanka aynı anda zıplasak ya.
Abi birine bağlı yaşaması çok zor, tamam mı?
3.
İlaçla zehiri birbirinden ayıran şey dozuymuş.
<laughs>
Tamam 3 2.
3.
Tamam 3 2.
3. Ah!
Ah! Ah! Ah! Tut tut beni çek. <laughs> Çek beni. <laughs> Geri zekalı ya.
Aşağı düşecek.
Tamam tekrar gel.
Oğlum bak 3 dedim zıplamadın.
Dur ya. Babamla bir konuş. Efendim baba. Ne oldu baba? Tamam sessiz olurum ben. Sen bana probiyotik yoğurtlu şeyi al, tamam mı? Tamam sen. Ama sen bana o probiyotik yoğurtu al, tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Oğlum sen nasıl bir salaksın ya? Alamıyorum seni. Heh.
Ha. İlk ben zıplayabilir miyim?
Atla.
Checkpoint yok mu ya?
Çok komik. Amına kodu.
Gel aynı anda.
<laughs>
Aynı anda. 3 2 3 2 1.
3.
3 2 1.
Kanka 3 deyince zıpla işte.
Tamam 3 3. Ya bunda sıra sıra. Tamam. 3.
<laughs> Ben niye adamı tutuyorum?
Adamı tutalım.
Onlar gitsin mi? Bekle.
Gel gel biz yaparız. Bak gitti adamlar.
Kanka sinirim bozdu, dur.
3.
İlk ben. Dur. İlk ben.
Tamam. 3 3.
1, 2, 3.
Tamam yürüyeceğiz burada.
Yap bakayım.
Sola zıpla. Ya da arkaya mı zıplamamız lazım?
Ben...
Tamam.
Dur.
Ne yapıyorsun sen? 3 3 3.
Gel şuraya. 3. Dur.
Çık, ben zıplayacağım, dur.
Tamam.
Tamam. Gel.
Tamam.
İlk ben gidiyorum diye bir de. Oraya ilk gidilir mi?
Lan burası rahat.
Lan! Oğlum!
Oğlum sakin ol.
Oraya bile zıplayamıyorsun.
Hesapladığım gibi.
3.
İlk ben.
Tamam, ilk sen. Gel aynı anda, aynı anda.
Dur ilk ben. Köşeye gel. Köşeye gel.
Aynı anda, aynı anda.
İlk.
Gel şurada geri hız alıp koşalım. Gel. Gel koşuyoruz, atlayacağız. 3.
Tamam. <laughs>
Oğlum. Hadi.
Abi 3 deyince değil mi? Niye koşmuyorsun?
Kanka arkandan koşamadı. 3.
Allah.
3. Gel. <laughs> Gel.
Ben diyeceğim. Ben diyeceğim.
Tamam, sen de, sen de.
3.
Orospu.
Tamam. Oğlum bak. Niye benimle gelmiyorsun? Speedrun, speedrun.
Evet.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge, yaprak döker.
Oğlum bak. Niye atlamıyorsun? Gözünü seveyim. Niye atlamıyorsun?
Aa tamam lan. Şeye indik. Bura nere oğlum?
Buradan hiçbir yere gidilmiyor.
Gel ya. Ama senin yüzünden yani.
Dur.
Yine sen atlayamadın.
Lan önden ben.
Atlıyorum. Al beni.
Heh.
3. 3. 3. 3. 3. 3. 3.
1, 2, 3.
3.
Koş! Koş!
Gel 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 3 3 3 3 3. Tamam tamam, tutundum. Tutundum. Var ya az kalsın sövecek. Ne o, nereye gidiyorsun sen?
Ben de bug'dasın, bekle. Aşağı atlıyoruz direkt.
Evet dur bekle.
3, 2, 1.
Evet çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. <laughs> Helal. İyiyiz. Az kaldı. Sonu görüyorum.
Yok. Aynı anda atlayacağız.
Evet.
Bak 1 2 3 diye sadece 3'te koşacağız, tamam mı?
Tamam.
1 2 3. Helal lan. Koş koş koş. Ben atlayayım mı bir kere de?
Tamam dur geldim. <laughs> Aynı anda mı?
Aynen da gel. 1 2 3. Sağda mağda bir yer yok mu? Ben çıkarım ki, oynamam daha. Vallahi çıkarım. Ne oluyor? Uçuyorum. Sen de yoksun.